Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir oyun oynayacağız. Ben ben ebe olacağım ve aklımdan üç şey tutacağım. Onların da üç hakkı olacak. Ve onlar üç hakkını da bilemezse kaybedecekler arkadaşlar. Şimdi oyuna başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ben aklımdan üç şey tutacağım ve onları bilmeye çalışacaklar. Arkadaşlar şimdi ben tuttuklarımı söyleyeceğim. Maske, masa lambası ve tabloyu seçtim arkadaşlar. Şimdi gideceğiz ve onlar bulmaya çalışacak arkadaşlar. Evet şimdi arkadaşlar ben Yağmur'u seçtim. Yağmur e, benim tuttuğum bir tane şeyi bulmaya çalışacak. Hadi bakalım Yağmur. Hmm, ışık. Işık. Hayır. Hmm, kalemlik. Evet. Bir de bu. Değil miydi? Değilmiş. Ee, son hakkım. Evet, son hakkım. Kitap. Hayır. Değil. Sen elendin Yağmurcuğum. Arkadaşlar şimdi biz <laughs> tuttuğum eşyaların özelliklerini söylemeyi unuttum ben. O yüzden Yağmur bu oyunluk diskalifiye oldu şimdilik yani. Ben başka biriyle devam edeceğim artık. Evet arkadaşlar şimdi e, ben Göktuğ'yu <laughs> seçtim bu sefer. Şimdi ben Gök Göktuğ'ya soracağım ve Göktuğ da bulmaya çalışacak. Evet bul bakalım.
Zor kararım var, bu da seçeceğim.
Yok, seni seçeceğim.
Tamam. Tamam.
Bir, hadi.
Ee,
Evet arkadaşlar şimdi tuttuğum eşyaların renklerini söyleyeceğim. İlk önce ben bir tanesiyle başlamak istiyorum. Mavi ve siyah.
mavi ve siyah.
Evet, bulmaya çalış bakalım.
Bakalım bakalım. Oradan bir tane tablo benim dikkatimi çekti ama oradan beyazlık vardı. Bir dakika, şu lamba benim dikkatimi çekti. Lamba diyorum. Neli lambası?
Doğru cevap. Doğru cevap lambaydı. Şimdi e, ikinciyi kullan. İkinci hakkını. Şimdi ikincisini söylüyorum. Siyah, mavi e, ve beyaz.
Tablo.
Doğru. Bunu hemen bildi. Evet, şimdi diğerini söylüyorum. Bu sadece beyaz.
Sadece beyaz. İçinden daha çok duvar ve kapı geçiyor.
Hayır, onlar değil.
Değilse
Evet. Hakkım bitti. Ben biliyorum.
hakkım bitti mi?
Hakkım bitti mi? Evet. Hakkı bitti arkadaşlar. Ben e, şimdi tuttuğum şeyi söylüyorum.
Bir hakkım var.
Bir hakkım var mı?
Doğru, onu tam bilemedim.
Tamam, evet bir hakkım var.
Ee, bir dakika. Dolap içinden.
Evet arkadaşlar şimdi ben bir tane ipucu vereceğim. Ee, artık her gün taktığımız bir şey bu Göktuğ'cum.
Her gün taktığımız tabii ki ne yazık ki o da var. Covid on dokuz yüzünden maske desem.
Doğru. Evet, sen bildin. Evet arkadaşlar bildim. Şimdi ben başka birini seçeceğim arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi ben seçtiklerimi söyleyeceğim. Lamba seçtim, kapı seçtim. Bir de hmm, bir de çöp kutusu arkadaşlar. Unutup duruyorum <laughs> bunu. Şimdi gidelim.
Hı?
Evet arkadaşlar şimdi Musab'la devam ediyoruz. Ee, şimdi ben e, ona e, bir tane rengini söyleyeceğim. Söylüyorum. Gri, beyaz ve mavi. Gri, beyaz, mavi.
Buldum.
Gri.
Beyaz, mavi. Tamam.
Ne?
Şu dolap.
Hayır.
Birinci hakkını kaybettim.
Evet, birinci hakkın gitti.
Cevap söyleyeyim mi?
Gri,
Beyaz, mavi. Gri, beyaz, mavi. Gri, beyaz, mavi. Gri, beyaz, mavi. Gri, beyaz, mavi.
Hadi. Bir tane daha şey.
Gri,
Şu. Hayır, o değil. Son hakkın kaldı bir tane.
gri, beyaz, mavi de he.
Hı hı.
Başka.
Evet, şimdi son hakkın kaldı, onu da kullan artık.
Lamba!
Doğru bildin artık. Ama tamam.
Ama yine de cezam yok. Yaşasın.
Evet, bir tane bile bildin ama. Evet arkadaşlar şimdi e, cezadan yana da değil Musab, ödülden yana da değil. Şimdi Raşit Efe ile devam ediyoruz biz. Evet. <laughs> Evet arkadaşlar artık e, Musab bildiği için bir tanesini herhalde. O yüzden Raşit Efe'de kapı ve çöple devam edeceğiz. Şimdi oraya gidiyoruz. Bakalım Raşit Efe bilebilecek.
Beş, bir, iki.
Evet arkadaşlar şimdi e, e, Raşit Efe ile devam ediyoruz. Ve Raşit Efe acaba o iki eşyayı bilebilecek mi? Hadi bakalım tahmin. Şimdi ilk önce söylüyorum. Beyaz, sarı, gri.
Hadi devam.
Beyaz, sarı, gri.
Beyaz, sarı, gri, ha? Şu şey.
Yani hayır. Değil. Beyaz, sarı, gri diyorum.
Beyaz, sarı, gri.
Beyaz, sarı, gri. İki şansın kaldı şu an. Beyaz, sarı, gri.
Beyaz, sarı, gri mi?
Evet arkadaşlar şimdi tekrar tahmin etmeye başlayacak. Artık bence yani çok kolay bir şey.
Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar kapı diyorum.
Doğru. Bence bu sefer kolay bildin. Şimdi ikincisini söylüyorum. Ee, gri ve hmm, mavi.
Gri ve mavi. Şu lamba diyorum.
Hayır, onu eledik. O yok.
Hı. Mavi ve gri mi? Mavi ve gri mi?
Gri ve mavi işte.
Tamam.
Ama bu sefer kapı değil.
Şu dolap mı şeyi?
Hayır. Hayır, o değil.
Son bir dakika kaldı.
Onun beyazı da var.
Son bir dakika. Gri ve mavi.
Evet, gri ve maviden devam <laughs> ediyoruz. Hayır, yatak.
Ya sen şuralarda, şuralarda.
Hayır, orada değil.
Eğlence mi?
Hayır, evet. Evet. Elen, elenmedi. Bir hakkın daha var. Bir hakkın daha var şimdi.
Hı, tamam. Dolap, dolap, mavi ve gri.
Hayır. Onun beyazı da var. Söyleyelim mi arkadaşlar? Evet. Neydi sence? Çöptü arkadaşlar.
Hı hı.
Evet. Gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bitti. Ve şimdi gelin. Elenen ve kazanan arkadaşlarımızı da yanımıza aldık. Evet.
Kazanan benim bu arada.
Evet, kazanan ne?
Ben elendim arkadaşlar. Ben yok. Ne dedi?
<laughs> Bir şey demedi. Ben ben de anlamadım. Evet, e, bugünkü kazananımız Göktuğ. Sen de yine iyiydin. İkinci oldun. Sen <laughs> yani sen de biraz sorun yaşadık.
Sorun.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bitti.
Doğru bir şey olmaz.
Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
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 Ne